İnanmıyorum.
Teşekkürler. Şimdi evlilik yılına göre nafaka hazırlığı da var. Onu da birazdan detaylıca size sorarım ama bir Sayın Hortoğlu size döneyim. Yani amaç burada sürenin kısalması idi der e, Afet Hanım ama e, nafaka, yani gelinen noktada sürecin uzayacağını düşünüyorum diyor. Siz ne diyorsunuz? E, bu boşanma nafaka ve nafaka davalarını ayırırsak ne olur bunun sonucu?
Şimdi bu yeni düzenleme, yani düşünülen yeni düzenlemede üç önemli unsur var. Bir tanesi e, boşanmanın ayrılması, yani boşanma tazminat ve nafakanın ayrılması. Diğeri arabuluculuk, arabuluculuk sisteminin getirilmesi, bir de nafakanın, süresiz nafakanın kaldırılması ile ilgili bir çalışma olduğunu e, zannediyorum. Şimdi ben açıkçası e, bu konuda biraz daha farklı düşünüyorum Afet Hanım'dan. E, çok önemli tabii verdiği bilgiler, onu bir defa belirtmek isterim. Şimdi burada e, Afet Hanım da bunun zaten altını çizdi. Uzayan davalar, biz de sahada bunu görüyoruz. Yaptım ben sahada, çünkü yaptığım araştırmalarda da bunu görüyorum. Yani beş yıl, altı yıl, on yıl devam eden bir ilişki. Ve bu ilişki devam ettikçe Sena Hanım, aradaki o e, gerilimler, tartışmalar da devam ediyor. O yüzden yani ben açıkçası boşanma davalarının ayrılmasının ve daha sonra nafaka ve tazminat davasının devam etmesinin daha doğru olacağı kanaatindeyim. Zaten arabuluculukta gelirse arabuluculuğun en önemli yanlarından bir tanesi şu olacak. Yani tarafların iletişim meselesini belki çözmesine yardım olacaktır. Çünkü boşanmalarda şunu çok iyi biliyoruz ki ben kitap çalışmamda da bunu hep belirtmeye çalıştım. En büyük sorunlardan bir tanesi iletişimsizlik Sena Hanım. Tarafların birbirini dinlememesi, anlamaya çalışmaması en büyük sorun, empatiyle dinlememesi. İşte belki arabuluculuktan uzman nasıl olacak bilemiyorum ama uzmanlar iki tarafı da dinlerse en azından hani evlilik yürümüyorsa da hiç olmazsa o boşanmanın da daha ağrısız ve sancısız ilerlemesi sağlanabilir. Elbette e, Afet Hanım onun altını çizdiği kusur durumu, e, yani bilmiyoruz tabii nafakada nasıl düzenleme yapılacağını bilemiyoruz ama yani boşanma davasının ayrılacak olması kusurun tespiti açısından da bir engel değil gibi görünüyor bana. Çünkü e, yine boşanma davasında kusur her şey tartışılır, konuşulur ama o dava biter. Daha sonra nafaka tazminat devam ederken de yine o dava, e, dosya destek olarak devam eder. Yani şeyin dayanağı olarak daha sonraki işte tazminat ve nafaka davasında dayanağı olarak devam eder. Tabii ki burada en önemli sorunlardan birisi bu e, düşünülen düzenlemede. Yani yıllardır e, gerçekten çok sayıda mağdur olan bir e, naf- süresiz nafaka, yani ömür boyu ölünceye kadar devam eden bir nafaka sorunu var. Yani dünyada belki var mı, hani hangi ülkelerde var? Yani çok nadiren Avrupa'nın birçok ülkesinde yok mesela böyle bir şey. Yani en önemli bence e, e, düzenlemelerden bir tanesinin bu, bunun olacağını düşünüyorum. Ben çünkü sadece kadın haklarını savunan dernekler değil, aynı zamanda erkek haklarını savunan derneklerle de konuşuyorum. İlknur Birsel var mesela bu konuda çalışmalar yapan. Onlar da için.
Konuştuğunuz tüm dernekler bu iki davanın ayrılmasından yana mı?
Şimdi konuştuğum benim arkadaşlarım bu iki davanın ayrılmasından yana. Zaten bu konu bakın yıllar önceden beri ben bu konuyu anlatmaya çalışıyorum. E, Sena Hanım, en büyük sorunlardan birisi ne biliyor musunuz? E, eşler arasında en büyük sorunlardan birisi bu ilişkinin devam etmesi. Ben şunu gördüm inanın. Boşanma bittikten sonra saygı başlıyor. Bunu gördüm. Hatta boşanma bit ya boşanma bittikten sonra yeniden evlenmeler bile olabiliyor. Çünkü o boşanma sürecindeki o sancılı durum hmm. e, iki tarafı da geriyor ve çünkü bu limbik bağlar oluşturuyor evlilik. Evlilik bambaşka bir şey. Yani duygusal bir bağ oluşturuyor. Yani evlilik bittiği zaman inanın ki diğer davalarda bile daha kolay ilerleyecek. Çünkü iki tarafta e, işte kendi özel hayatını yaşayabilecek. Çünkü sadakat yükümlülüğü bir defa devam ediyor. Şimdi düşünsenize e, yedi yıl, sekiz yıl, on yıl devam ediyor. İki tarafında sadakat yükümlülüğü devam ediyor. Hatta şunu görüyorsunuz, siz de görüyorsunuz gazete haberlerinde. Ya mesela diyor ki işte eşim beni aldatıyor ama beş yıl, altı yıl geçmiş o evlilik çünkü devam ediyor. Evlilik devam ettiği sürece sadakat yükümlülüğü de devam ediyor. Yani o yüzden bir defa evliliğin bitip iki tarafın da kendi özel hayatını e, yaşamaya başlaması ve nafaka ve tazminatında devam ediyor olması hem o gerilimleri azaltacak, çünkü böylece iki taraf birbirine daha saygı duymaya başlayacak. O gerilimle evliliğin yarattığı sıkıntı, yani yani her evlilikte böyle değil elbette ama yıpra, yıpratıcı süreç, yıpratıcı süreç bit, bitmiş olacak.
Yıpratıcı süreç. E...
Yani çünkü şöyle oluyor bakın e, e, Sena Hanım, yani siz bir yerden başka bir yere tatile bile gitseniz dinlenmiş olursunuz. Yani sürekli devam eden bir e, sorun, e, gerilim gerildikçe geriliyor ve bizim e, açık hepimizi üzen, Afet Hanım da bu konuda tabii ki çok ciddi önemli çalışmaları var. Şiddet konusunda da e, yani tabii ki şiddetin asla hiçbir gerekçesi olamaz. Bunun altını çiziyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama yani o ilişki devam ettiği sürece bir takım gerilimlere de neden olabiliyor. Tartışmalara, kavgalara da neden olabiliyor. Yani o ilişkinin ne kadar kısa sürede biterse o kadar iyi. Afet Hanım'ın diğer söyledikleri mesela fazla tanık konusu, işte bunlar elbette çok önemli, çok değerli o bilgiler. Mesela üç dört celsede davanın bitirilme amacının elbette olması gerekir. Çünkü zaten en büyük sorunlardan birisi davaların uzun sürmesi.
Peki.
Yani bunun elbette ayrıca mesela şunlar düşünülebilir. Mesela istinafa gidecek mahkeme yani şey sayısı, yani Yargıtay'a gidecek dava sayısı belki daha biraz daha sınırlanabilir. Yani şöyle bakın bu, bu ilişki, yani evlilik ve boşanma konusu çok önemli bir konu.
Peki.
Yani ne kadar hızlı biterse o kadar iyi olur iki taraf.
Peki, teşekkür.